Vize Ofisi Benin vizesi videomuza hoş geldiniz. Benin vize ücretleri: Tek girişlik otuz günlük vizeler elli euro, çok girişlik otuz günlük vizeler yetmiş beş euro, çok girişli doksan günlük vizeler yüz euro olarak belirlenmiştir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info et vize ofisi nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz otuz dört altmış iki numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.